Eylem Şenkal bizimle. Hoş geldin Eylem.
<chuckles> Nasıl hoş bulmam bu kadar güzel sıfatlardan ve anlatımdan sonra.
<chuckles> Ya onlar senin tabii.
Spor psikolojisi bir antrenman bilgisi olmayan, egzersizin ne olduğunu bilmeyen, maç sırasındaki çünkü sadece işlevsel bozukluk bakarak bir sporcuyu değerlendiremezsin.
Hı hı. Hı hı. Mutlaka, mutlaka.
O yüzden sporcular da diyor ki ben deli miyim, niye psikoloğa gideceğim, yani ne konuşacağım ben, psikolog ne anlayacak diyor. Çok haklılar.
Hı hı.
Çünkü spor psikolojisi tamamıyla bambaşka bir alan.
Hı hı.
Spor psikologları öncelikle birçok ölçme değerlendirme testlerinden geçiriyor sporcuları.
Hı hı.
Biz takımın olmazsa olmazlarından biriyiz. Yani teknik direktör, antrenör, fizyoterapist, spor hekimi, spor psikoloğu, o takımın içerisinde yer alması gereken bir uzmanlık bölümü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.